Kim geceleyin sahar vaktinde üçte ikisi bilhassa gittikten sonra kalkıp teheccüd namazlarıyla uğraşırsa. Teheccüd namazıyla uğraşanlar Allah kaç haslat onlara veriyor. Hem dünyevi hem uhrevi. Birinci haslat odur ki bir insan eğer teheccüd namaza kalkıyorsa Allah-u Zülcelal Azze ve Celle keremiyle, ihsanıyla o teheccüd o kişiyle günah arasında perde oluyor. Bir insan ihlasla teheccüd namazı üzerine devam ediyorsa günah işlemek isterse de yapamaz. Allah Azze ve Celle o teheccüdün bereketiyle onunla günah arasında perde koyuyor. İkincisi Allah Azze ve Celle o insana bir sıhhat veriyor. Teheccüd namazı kılanlar sıhhat sahibidirler. Allah Azze ve Celle bunu dünyada onlara bahşediyor. Üçüncüsü Allah-u Zülcelal Azze ve Celle yüzlerine bir nur veriyor. Sabahleyin insan baktığında biliyor ki bu insan bu gece teheccüd namazı kılmıştır. Böyle yüzü parlıyor. Ehli mana bunu baktığında görüyorlar, biliyorlar. Dördüncüsü Allah-u Zülcelal kendisine bir hikmeti nasip ediyor. Kalbi hikmetle dolu olur. Konuştuğunda hikmet sahibi, kalkışında, oturuşunda, her şeyinde bir hikmet vardır. Yani Efendimizin sünnetine uygun bir şekilde hareket eder. Yanlış bir şey konuşmaz. Konuştuğu daima iyilikten bahseder, Allah'ın emrinden bahseder. Allah'ın emrine muhalefet etmez. Ve konuştuğunda da mutlaka bereket vardır. Mutlaka insan dinlediği zaman bir hikmet vardır. Allah bunları dünyada kendisine bahşediyor. Ahirette de Allah-u Zülcelal Azze ve Celle o mezarından çıkar çıkmaz başına bir nurdan bir taç koyuyor. Sonra mizana gittiğinde Allah-u Zülcelal dosyasını sağ eline veriyor. Ashab-ı yeminden oluyor. Ve sonra evet Sırat köprüsü üzerinde yamurru ala sıratı kel berqil hatif. Aynı şimşek gibi de Allah'ın izniyle o sırat köprüsü üzerine de gidiyor. Ferikun fil cenneti ve ferikun fil sa'id olduğunda o direkt cennete gider. Onun için evet her gecemizi biz Kadir Gecesi'ne çevirmeye gayret edelim ve gayret etse Allah'ın izniyle biz her gecemizde Kadri bulacağız.